Maskarasız kırmızı rujlu bir makyaj trendi çıkmış. Tabii ki denemek istedim. Maybelline Superstay fondötenini sürdüm. Kaşlarımı da her zamanki Benefit'in kaş maskarasıyla sabitledim. Huda Beauty'nin krem bronzerını kullanıyorum. Şuraya yerleştireceğim. Dağıtacağım. Eğer maskara kullanmayacaksam concealer da kullanmayı tercih etmiyorum. Azıcık bir krem allık uygulayacağım. Ben bunu böyle daha kremsi ürünlerle uygulamayı tercih ediyorum. Bence Fransız makyajlarına da çok daha fazla yakışıyor. Gelelim dudağımıza. L'Oreal'in bu kırmızı rujunu kullanacağım. Bendeki rengi yüz yirmi dört S'il vous plait. Bu aralar buna takmış vaziyetteyim. Bir dudağımı çerçevelemek istiyorum. Lifter Liner'la hemen çerçeveleyip geliyorum. Hemen rujumu sürüyorum. Hafif de yüzümde yüksek yerleri aydınlatıcıyla vurgulayacağım. Ve hazırım. Böyle vurgulu dudaklar ve doğal gözler bence her zaman cool gösteriyor. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlara bekliyorum.